Dur. Arabamızın ön kaputunu şuradaki araba işaretini havaya kaldırarak açıyoruz. Daha sonra ön tarafa geçip elimizi alta sokup oradaki şu mandalı sola doğru çekerek kaputu kaldırıyoruz. Ve buradakiler sırasıyla en sağdaki sigorta kutusu, yanında akü, artı eksi kutup, ön tarafta hava filtresi, arkasında fren hidrolik yağ kapağı, arabanın beyni. Öne doğru geliyoruz. Radyatör kapağı, altında radyatör var. Yanında motor yağ kontrol çubuğumuz var. Motorumuzun kendisi, içinde de yağ kapağı. Yağı buradan koyuyoruz. Yan tarafta cam silecek suyu, onun arkasında motor soğutma suyu antifriz.